Herkese selam dostlar, ben Ender ve bugün Minecraft'ta shader nasıl kurulur onu göstereceğim. Bu arada bu Bedrock ve sürümümüzün 1.21.80 olması lazım. Ki bu zaten çıktı. Onu da normalde yapabiliyorsunuz. İlk önce yeni dünya oluşturuyoruz. Denemelere tıklıyoruz ve buradan canlı görseller diye bir tuş var. Bunu açıyoruz. Denemeleri açıyoruz vesaire vesaire. Dünyayı oluşturuyoruz ve bekliyoruz. Tamam, bekleyelim. Bu olurken size videoya like atıp abone olmayı unutmayın ha. Bu arada en az 1000 izlenirse video çok güzel olur. Böyle böyle devam. Şimdi diyeceksiniz ki bu normal şey diyeceksiniz. Normal Minecraft. Aslında normal bir Minecraft değil. Şimdi bu ne oğlum, böyle bir bitki mi var? Bu neymiş? Uzun kuru çimen. Allah Allah. İlk önce ayarlara tıklıyoruz. Video diye bir seçenek var. Videoya geliyoruz. Aşağı iniyoruz. En aşağı bu arada. <laughs> 76 chunk'la oynuyormuşum ben. Neyse, canlı görsellere tıklıyoruz ve bu bak ertelenmiş işlemler mesafesi. Bunu kısarsanız daha iyi olacak. Görsele öncelik verirsek 24 chunk otomatik ve <laughs> çok iyi değil mi? Baksana. <laughs> Bu arada bilgisayarınız iyiyse yapın direkt. Bak mesela güneşin yansıması falan gözüküyor suda. Suya baksanıza. Bu ne? O ışıldıyor ışıldıyor, kum ışıldıyor. Vay be. Oğlum gölge falan, altımızda da bizim gölgemiz çıkıyor. Oğlum <laughs> çok güzel değil mi ya? Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim. Bu arada bu M Center için Skype vesaire kapandığı için Xbox'tan devam edeceğim. Xbox adlarınızı yazın. M Center atayım. <laughs> Neyse, görüşürüz. Bay bay.